Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda karışımları ayırma tekniklerini öğreneceğiz. Karışımları ayırma teknikleri mıknatıs ile ayırma, tanecik boyutu, yoğunluk farkı, kaynama noktası farkı ve çözünürlük farkından yararlanma olmak üzere 5 grupta inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi nedir? Mıknatıs ile ayırma yöntemi. Mıknatıs ile ayırma yönteminde en belirgin bileceğimiz şey mıknatısın sadece demir, nikel ve kobalt metallerini çektiği. Unutmayın, tekrar söylüyorum, mıknatıs sadece demir, nikel ve kobalt metallerini çeker. Bir karışımda bu üç metalden birisinin toz ya da talaş hali varsa ne olacak? Mıknatısı yaklaştırdığımızda mıknatıs ne yapacak? Onlardan hangisi işte demir mi, nikel mi, kobalt mı, hangisi ise onu çekecek. Fakat bu üç metal alaşımlardan mıknatıs yardımı ile ayrıştırılamaz. Çünkü biliyorsunuz alaşımlar neydi? Homojen karışımlardı. Dediğim gibi toz ya da talaş hali olacak. Ne demişiz? Demir talaşı ile altın talaşı karışımından ne olacak? Burada demir var ve altın var. Mıknatıs hangisini çeker? Demiri çeker. Bu karışıma mıknatısı yaklaştırdığında ne olacak? Demir talaşı ayrıştırılacaktır. Nikel talaşı ile kobalt talaşı karışımında ise ne olacak? Mıknatısı yaklaştırdığımda mıknatıs nikeli de kobaltı da çekeceği için ne olur? Mıknatıs iki metali de çekecek ve demir, nikel ve kobalt karışımı birbirinden ayrıştırılamaz. Aynı şekilde demir bakır alaşımı diyor. Bakın alaşım neydi? Homojen görünecekti. Toz ya da talaş olması gerekiyordu. Ne olacak? Mıknatıs ile ayrışılamaz. Gördüğünüz gibi resmimizde de demir tozunun mıknatıs ile çekilmesi ne olacak? Mıknatısı yaklaştırıyorsun ve demir tozunu diğerlerinden ne yapıyor? Ayırıyor. Erime noktası farkıyla yararlanma var. Tabii ki bu her yerde var mı? Hayır. Burada da diyor ki ne erir? Katı erir. O zaman ne olacak? Katı olması gerekiyor. Metaller ne demişiz? Mıknatıs yardımıyla ayrıştırılamazsa, hani alaşım demiştik ya, erime noktası farkından yararlanılır. Alaşımlar ve mıknatıstan etkilenmeyen metal talaşı karışımları bu yöntemlerle ne yapılabilir? Ayrıştırılabilir. Alaşım halinde ise ne olacaktı? Erime noktasından yararlanacağız. Peki nasıl olacak? Tabii ki ne olacak? Isıtıldığında erimesi lazım. Önce eriyecek, sonra sıvılaşacak. Erime noktası küçük olan ne olur? Daha önce ayrılacak, büyük olan daha sonra ayrılacak. Diğeri ise tanecik boyutu farkıyla ayırma. Tanecik boyutu farkıyla ayrılma da kendi arasında ne olacak? Bölümlere ayrılacak. Bunlardan birisi süzme ile ayırma.
Yazımızı okumadan önce mantıken düşündüğümüzde süzme deyince aklınıza ne gelecek? Mesela nedir? Makarnanın süzülmesi değil mi? Ne oluyor? Makarnayı haşlıyorsunuz, suyunu süzgeçte süzüyorsunuz. Bu da nedir? Bir süzme yöntemidir. Bunun için ne gerekli? Makarna ve su gerekli. Yani bir katı ve bir sıvı gerekli değil mi? Diyor ki bakın süzme yöntemiyle ayırmada. Katı sıvı ve katı gaz heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Peki katı sıvı tamam, katı gaza örnek ne verebiliriz? Ne verebiliriz? Filtreleri verebiliriz. Bacalara takılan filtreler, maskeler gibi düşünün. Bu yöntem için süzgeç ya da filtre kullanılır. Kullanılan süzgeç ya da filtrenin gözenekleri boyut olarak ayrılacak katıdan küçük olmalıdır, unutmayalım. Tebeşir tozu, naftalin, kükürt, kum, talaş gibi suda çözülmeyen maddelerin su ile oluşturdukları karışımlar neymiş? Süzme yöntemiyle ne olabilir? Ayrılabilir. Gördüğünüz gibi arabalardaki hava filtreleri de ne oluyor? Havadaki tozu süzüyor, hapsediyor. Dikkat edelim bunlara. Ve genellikle hep aynı örnekleri sorarlar. Örneklerimizi bilirsek sorularımızı düzgün cevaplayabiliriz. Ne demişiz tekrar? Tozlu hava, fabrika bacalarından çıkan duman süzme yöntemi ile bileşenlerine ne yapabilir? Ayrıştırılabilir. İki katıdan oluşan bir karışımda katılardan birisi sıvıda çözünüyor, diğeri çözülmüyorsa karışıma sırasıyla ne uygulanabilir? Birincisi, şimdi iki tane katım var. Birisi suda çözünecek, diğeri çözünmeyecek. Nasıl? Bu sıralamalar önemlidir. Bunları soruyor. Ben bu iki katıyı ne yaparım? İlk biri suda çözünüp biri çözünmediği için ne yaparım? Önce su ya da işte herhangi bir sıvı. Sıvıya attım. Bir tanesi sıvıda çözüldü mü? Evet, diğeri kaldı. Diğer kalan katıyı da ne yaparım? Süzgeç kağıdı yardımıyla süzerim. Gördüğünüz gibi şurada ne var? Şunun içinde süzgeç kağıdı var. Ne yaptık? Tuz kum karışımı demiş. Saf suyun içine attık. Tuz suda çözündü. Kum ne oldu? Dibine çöktü. Bu tuzlu su oldu artık homojen ama kumu benim ayırmam lazım. Kumu ayırmam için de ne yapacağım? Süzgeç kağıdına koyacağım. Kum süzgeç kağıdında kalacak. Geri kalan tuzlu su buraya dökülecek. Daha sonra tuzla suyu ayırmam için de ne gerekli? Buharlaştırmam gerekli. Neyi buharlaştırırım? Suyu buharlaştırırım. Ve beherimin dibinde ne kalacak? Tuz kalacak, unutmayın. Bu sıralamalar önemlidir, sorarlar. Ya da diyor ki çamaşır sodası tebeşir tozu karışımında da bu yöntemler ayrıştırılabilir. Çamaşır sodası suda çok iyi çözünecek. Tebeşir tozu da katı olduğuna göre birisi suda çözünecek, diğeri çözünmeyecek. Ne yapacağım? Onu süzme yöntemini kullanarak ayırabileceğim. Süzüntü süzgeç kağıdından geçen sıvı karışıma denir. Yukarıdaki şekilde tuzlu su süzüntüdür. Gördüğünüz gibi şurada benim süzgeç kağıdım var. Aşağıda kalan şöyle yapayım. Burada süzgeç kağıdı var. Burasının adı neymiş? Süzüntüymüş. Bazen ne yapabiliyorlar? Bunu sorabiliyorlar testlerde.
Diğeri de eleme ile ayırma. Bakın neredeyiz biz? Tanecik boyutu farkındayız hala. Eleme ile ayırmada neyi öğreneceğiz? Tanecik boyutları farklı olan iki katı. Burada ne var? Katı katı olacak. Diğerinde ne vardı? Katı sıvı, katı gaz vardı değil mi? Tanecik boyutları farklı olan iki katı uygun bir elekten geçirilir ise tanecik boyutu küçük olan ne olacak? Katı eleğin diğer tarafına geçerken tanecik boyutu büyük olan katı eleğin üzerinde kalır demiş. Ne örnek verebiliriz? Mesela ne demiş? Kum çakıl taşı karışımı. Ne olacak? Elekten geçirecek. Kum eleğin ne oldu? Diğer tarafına geçerken eleğin üstünde de ne kalacak? Çakıllar kalacak. Karışım ne oldu? Bileşenlerine ayrılmış oldu. Ya da buğday un karışımı ne olur? Elekten geçirildiğinde eleğin diğer tarafına geçen un olur. Buğday taneleri de ne olur? Eleğin üstünde kalır. Ne yapar? Bunlar da birbirinden ayrılmış olur. Diyaliz ile ayırma yöntemi. Diyaliz ile ayırma yöntemi ne yapıyoruz? Çok güncel. Tabii ki sağlık bilgimizle alakalı. Diyaliz bizim için önemlidir. Nedir diyaliz? Katı sıvı kolloid karışımları ayırmada kullanılır diyaliz yöntemi. Sıvıda süzme işlemiyle ayrıştırılamayacak kadar küçük parçaların ayrılması işlemidir. Bu yöntemde küçük moleküller geçirip büyük molekülleri tutma özelliği gösteren yarı geçirgen zar kullanılır. Molekül ve iyonların yarı geçirgen zarın gözeneklerinden geçerek bulunduğu ortamdan ayrışmasına ne denir? Diyaliz denir. Kan diyaliz yöntemiyle zararlı atıklarından temizlenir. Neydi? Böbrek görevini yapamıyordu. Ne oluyor? Diyaliz makinesine bağlanıyor ve kan ne oluyordu? Temizleniyordu. Sorularda kan, metabolik atık, yarı geçirgen zar ya da kolloid karışım geçiyorsa nedir? En az ikisi geçiyorsa diyalize odaklanınız demişiz. Unutmayalım, bu da ek bilgidir. Mesela sorumuz diyor ki aşağıda verilen karışımlardan hangisi mıknatıslanma yöntemiyle birleşenlerine ne yapamaz? Ayrıştırılamaz. Nasıl çözeceğiz bunu? Mıknatıs neyi çekiyordu? Demir, nikel ve kobaltı çekiyordu. Burada nikel taşı, talaşı, çakıl taşı demiş. Burada nikeli çeker, bu nedir? Ayrıştırılır. Demir tozu kum demiş, ayrıştırır. Burada ne var? Kobalt var. Burada ne var? Nikel var. O zaman nedir? Bakır talaşı, alüminyum tozu ne olur? Mıknatıs yöntemi ile ayrıştırılamaz. Şimdi bu sorumuza baktığımızda diyor ki tuz kum karışımını ayırmak için yapılan Tuz kum karışımını ayırmak için yapılan işlemler aşağıda verilmiştir. Diyor ki hangisi ayırmak için kullanılan yöntem ile tuz kum karışımını ayırmada kullanılan yöntem aynıdır diyor. Bakıyorum. Şimdi ne olmuş? Tuzla kum karışımı saf suya atılmış. Oradan tuzlu su kum dibine çökmüş. Sonra ne yapmış? Bakın süzgeç kağıdından geçmiş. Burada süzüntü kalmış. Sonra tuz ne oldu? Suyu buharlaştırıp tuz kalmış. Yani tuz ve kum karışımını ayırmak için benim neyimin olması lazım? Bakıyorum. Şimdi bunlar gibi çamaşır sodası, kükürt, kabartma tozu, talaş, şeker, naftalin demiş. Hangisidir benim cevabım? Tabii ki baktığımda ne olacak? Benim bir katı, yani bir suda çözünen, bir de ne gerekli? Suda çözünmeyen gerekli. Çünkü tuz suda çözünecek, kum suda çözünmeyecek. Çamaşır sodası suda çözünecek. Çözünüyor aynen. Şeker suda çözünüyor, kabartma tozu suda çözünüyor. Kükürt suda çözünmüyor, talaş çözünmüyor, naftalin çözünmüyor. O zaman ben ne derim? Üçü de ne olur? Hepsi bunun için tuz kum karışımıyla aynı yöntemlerle ne olur? Ayrışır. Bir diğer soruya bakıyorum. Aşağıda bazı ayırma yöntemleri verilmiştir. Buna göre seçeneklerden hangi verilen karışımlardan hangisi yukarıdaki ayırma yöntemlerinden hiçbiriyle ayrıştırılamaz? Bakıyorum. Demir tozu naftalin. Nedir bu? Mıknatıs değil mi? Demir var. Kirli hava. Ben kirli havayı neyle temizlerim? Süzme yöntemiyle filtre takarım. Kolonya dursun. Kum, çakıl taşı ne yaparım? Eleme yaparım. Nikel kurşun karışımı. Nikel kurşun karışımında ne yaparım? Erime noktası. Karışım alaşımdır. Burada homojen olduğu için ne yaparım ben bunları da? Erime noktası yaparım. O yüzden cevabım nedir? Ceyhan'dır. Bir diğer soruya geldiğimde aşağıda verilen ayırma tekniklerinden hangisi katı katı homojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir? Dedik ki ek bilgi olarak katı katı homojen karışım. Bunlar ne oluyordu? Alaşım. Alaşımlar neyden ayrılıyordu? Erime noktası farkından yararlanarak ne yapıyorduk? Ayırıyorduk. Bir başka soru diyor ki yukarıdaki işlemlerin hangilerinde süzme yöntemi kullanılır? Süzme yöntemi kullanılır. Bakıyoruz. Kanın diyalizi. Diyaliz varsa süzme var mıydı? Evet. Haşlanmış makarnanın sudan ayrılması nedir? Burada da var mıdır süzme? Evet. Unun buğday tanelerinden ayrılması. Bu nedir? Eleme yöntemidir. O zaman cevabım ne olur? Bursa olur.
Bir diğer soruya bakalım. Yine büyütelim bu ekranımızı. Diyor ki kobalt tozu, çamaşır sodası ve odun talaşından oluşan bir karışımı bileşenlerini ayırmak için sırasıyla uygulanması gereken işlemler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum. Kobalt tozu var bir katı, çamaşır sodası, odun talaşı. Ne yapacağım? Önce benim şuradan kobaltı ayırmam gerekli değil mi? Evet, ayırmam gerekli. Ne yapıyorum? Önce bunu ayırmak için demir, nikel, kobalt deyince ne aklıma gelecekti? Mıknatıs aklıma gelecekti. Önce diyorum ki mıknatıslanma yöntemi. Daha sonra çamaşır sodası ve odun talaşı kaldı. Ne yaptım bunların ikisini? Suya attım. Neden? Çamaşır sodası suda çözünecek. Suda çözündü. Gerine kaldı odun talaşı. Odun talaşını da ne yaparım? Süzgeçten geçiririm. Süzgeç kağıdın üstünde kalır. Geri kalan çamaşır sodası ve su karışımını ne yaparım? Buharlaştırma yöntemiyle suyu buharlaştırırım ve çamaşır sodasını bırakırım. Ve ne oldu? Ayırma yöntemi mıknatıslanma, suda çözme, süzme ve buharlaştırma olmak üzere A şıkkıdır. Bir diğer yöntemim de kaynama noktası farkı ile yararlanma. Kaynama noktası farkından nasıl yararlanacağız? Bu da kendi arasında ayrılacak. Birincisi basit damıtma. Diğer adı nedir? Destilasyon. Unutmayın, basit damıtma demez genellikle, ne der? Destilasyon der. Katı sıvı homojen karışımlar için. Bakın, katı sıvı homojen karışımlar için kaynama noktası farkından yararlanarak yapılan ayırma yöntemidir. Katı sıvı homojen karışım deyince aklıma ilk gelen ne oluyor her zaman? Tuzlu su oluyor. Unutma. Diyor ki tuzlu su karışımı ısıtıldığında su buharlaşır, tuz kalır. Buharlaşan su geri soğutucu yardımıyla soğutularak yoğunlaştırılır. Şu gördüğünüz basit damıtma düzeneğidir. Şurada borulardan işte su gelişi vardır, su çıkışı vardır. Buradan ne olacak? Karışımım ısıtılacak. Buradan buharlaşacak. Buradan geçecek ve en son şuraya dökülecek. Oraya dökülenin adı destilattır. Bazen bu da çıkabiliyor. Bunun için demiş basit damıtma düzeneği kullanılır. Bu düzenekte ayrımsal damıtma düzeneğinden farklı olarak fraksiyon kolonu kullanılmaz. Şimdi basit damıtma ve ayrımsal damıtma göreceğiz. Basit damıtmanın ayrımsal damıtmadan farklı özelliğinden birisi fraksiyon başlığıdır ya da fraksiyon kolonudur. Fraksiyon kolonu varsa ayrımsal damıtma, yoksa basit damıtmadır, destilasyondur, unutmayın.
Gördüğünüz gibi ayrımsal damıtmadayız. Ayrımsal damıtmada ne diyor? Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlar kaynama noktası farkına dayanan ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırırlar. Unutma ne dedik? Sıvı sıvı homojen. Demin ne dedik? Katı sıvı homojendi. Tuzlu su aklıma gelecekti. Ama ayrımsal damıtma deyince ne diyor? Sıvı sıvı homojen karışımlar diyor. Karışım ısıtıldığında nasıl olacak? Kaynama noktası düşük olan bileşen daha önce kaynamaya başlar. Gaz fazına geçen sıvı geri soğutucuda yoğunlaşır ve toplama kabında birikir. Diğer bileşen ise ısıtma kabında kalır. Böylece karışım bileşenlerine ne olmuş olur? Ayrıştırılmış olur. Gördüğünüz gibi ayrımsal damıtma düzeni. Ne dedim? Bunda ne vardı? Fraksiyon kolonu vardı artı olarak. Diyor ki ve ne bileceğim? Burada sıvı sıvı homojen, basit damıtmada katı sıvı homojen. Unutma. Ayrımsal damıtmada sıvıların kaynama noktaları arasındaki fark arttıkça bileşenler daha saf olarak ayrışırlar. Kaynama noktası farkı dediğinde aklına gelecek ilk şey nedir? Ayrımsal damıtmadır. Toplama kabında ilk toplanan sıvıya destilat denir. Fraksiyon kolonunun uzunluğu ayırma işleminin hassasiyetini arttırır ve sıvılar her sıcaklıkta buharlaştığından toplama kabında biriken ilk sıvı saf değildir diyoruz. Not olarak ne demiş? Ayrımsal damıtma yöntemiyle sıvılar birbirinden %100 ne olur? Ayrıştırılamaz. Bunu da soruyorlar kesinlik sorularında. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaştığı için az da olsa kaynama noktası yüksek olan sıvı ne olur? Buharlaşır ve toplama kabına geçer diyorum. Bu da benim neyim? Sıvı sıvı bir karışımın neydir? Sıcaklık zaman grafiği. Diyor ki etil alkol su karışımı ısıtıldığında karışımdan ilk olarak ne olacak? Kaynama noktası düşük olan etil alkol ayrılır. Bu da bunun grafiği. Bakın etil alkolün kaynama noktası kaç? 78. Suyun kaynama noktası kaç? 100. Ne olacak? Homojen karışım önce alkol ayrılacak. Daha sonra ne olur? Su yüzde kaynamaya başlar. Petrol deyince aklımıza petrolün mesela ne deriz? Damıtılması. Neden petrolün damıtılması? Çünkü nedir? Onda da damıtma yöntemi kullanılır. Diyor ki petrol ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerini ayrışır. Nedir? Benzin, mazot, gaz yağı gibi ne olur? Bileşenleri vardır. Bir diğeri de ne? Çözünürlük farkı ile ayırma yöntemi. Bunlardan birisi özütleme. Özütlemenin diğer adı nedir? Ekstraksiyon. Özütleme demez. Genellikle ne der? Ekstraksiyon der. Unutmayın, isimler önemlidir. Peki bu nedir? Hiç okumadan şöyle diyeyim size. Özütleme yani özüne inme. Bir şeyin özüne inme. Nedir mesela?
Dolaptan peynir çıkarttınız. Peynir çok tuzlu. Ne yapıyoruz? Suya bırakıyoruz tuzunu çeksin diye gibi. Ya da çayı demlemek istiyoruz. Ne yapıyoruz? Sıcak suyu koyduğumuzda ne oluyor? Onun rengini alıyor. Yani özüne iniyor. Unutmayın, hep aynı örnekler karşınıza çıkar. Diyor ki herhangi bir karışımdan uygun bir çözücü yardımıyla istenilen maddeyi çözerek ayırma işlemine özütleme yani ekstraksiyon denir. Bu yöntemde çözünürlük farkından ne olur? Yararlanılır. Çayın demlenmesi, tuzlu peynirin su ile tuzunun giderilmesi, söğüt yapraklarından aspirinin öz eldesi nedir? Bitkilerde esans parfüm eldesi, biliyorsunuz parfümlerin çoğu bitki özlü, bir işte çiçek özlü falan diyorlar. Başka ne diyor? Şeker pancarından şeker eldesi nedir? Bunlara örnektir. Ayrıca zeytinden daha verimli zeytinyağı elde edilmesi de hekzan veya karbondioksit gibi çözücülerle birlikte özütleme yapılabilir. Özütleme homojen veya heterojen karışımlara uygulanabilir. Ayırmıyoruz, unutmayın. Bir diğeri de nedir? Kristallendirme. Kristallendirmede ne bileceğiz? Bir maddenin çözülmüş durumdan kristal yapılı katı hale geçmesine kristalleşme denir. Katı sıvı homojen karışımda sıvının buharlaştırılarak ya da karışımın sıcaklığını değiştirerek çözünen katının çöktürülmesine ne denir? Kristallendirme. Hep aynı örnekler, bunları ezberlemeye çalışın. Nedir? Şekerli su. Ne yapacağım? Ya bunu buharlaştıracağım ya da sıcaklığını değiştireceğim. Şekeri ne yapacağım? Kristallendireceğim. Ne demiş? Şekerli su çözeltisi suyun buharlaştırılması sonucu şeker kristalleri ne olur? Elde edilir. Tuz gölünde de bunu ne yapıyorlar? Tuz eldesinde kristallendirme yöntemini kullanıyorlar. Ayrımsal kristallendirme var bir de. Deminki gibi bakın. Basit damıtma, ayrımsal damıtma. Kristallendirme, ayrımsal kristallendirme. Bunlar birbirine benzediği için sormayı seviyorlar. Ayrımsal kristallendirme nedir? Ayrımsal kristallendirmede de kristallendirmede katı sıvı homojen karışım dedik. Burada da diyorum ki iki katıdan oluşan bir karışımda katıların her ikisinin de aynı sıvıda çözündüğü durumlarda ne olabilir mesela? Tuzla şeker ne de çözünür? Suda çözünür. Ki en çok karşına çıkar ayrımsal kristallendirme deyince aklına ne gelsin? Tuz şeker karışımı gelsin. İkisi de aynı çözücüde çözülmesi lazım. Diyor ki çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişimlerinin farklı olmasından yararlanarak yapılan ayırma işlemine ayrımsal kristallendirme denir. İki katının sıvıda çözülmesiyle oluşan karışım soğutulduğunda çözünürlüğü sıcaklık değişiminden fazla olan ne demiş? Etkilenen katı önce çökecek ve çöktükten sonra süzülerek karışımdan ayırdım. Daha sonra soğutmaya devam edeceğiz. Sonra suyun tamamını buharlaştırdığımızda geri yine bir katı kalacak. Bu da ne olacak? Ayrılmış olacak. Bu yöntemde demiş ki katılardan biri endotermik, diğeri egzotermik çözünüyor ise karışım daha kolay ne olur? Ayrışır. Yani biri ısı alarak biri ısı vererek çözünürse daha kolay olur.
Bir diğer ayırma yöntemi de nedir? Yoğunluk farkı ile ayırma. Yoğunluk farkı ile ayırma yöntemlerimden birincisi ayırma hunisi. Ayırma hunisi deyince aklına ne gelecek? Sıvı sıvı gelecek. Sıvı sıvı birbiri içinde çözünmeyen ve öz kütleleri birbirinden farklı emülsiyon karışımlardır. Yani ne olacak? Sıvı sıvı olacak ve heterojen olacak ve ilk akla gelen nedir? Zeytinyağı su, değil mi? Zeytinyağlı su birbirinden ne olur? Ayrılır. Su altta kalmış gördüğünüz gibi, zeytinyağı ne olmuş? Yukarı çıkmış. Bu gördüğünüz ayırma hunisi. Altta ne vardır? Bir musluk vardır. Musluğu açtığımızda ne olacak? Su dökülmeye başlayacak. Suyla zeytinyağını şu ayrılma çizgisine kadar ne yaparım? Musluğu açık tutarım. Ayrılma çizgisine geldiğimde de ne olur? Musluğu kapatırım. Su aşağıda kalacak. Zeytinyağı da ayırma hunisinde kalacak. Ne olur? Ayırma yöntemim gerçekleşmiş olur. Bu yöntemle benzin su, mazot su, petrol su ayırabilirim. Yüzdürme yöntemi yani flotasyondur. Yüzdürmede de ne yapacağız? Genellikle katı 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 heterojen karışımların ayrılmasında kullanılır, unutma. Bu yöntemde öz kütle farkından yararlanılır. Yani ne olacak? Yoğunluğu büyük olan dibe çökecek, küçük olan ne olacak? Çözündüğü sıvıda kalacak yukarıda. Bu yöntemde katıların ikisinin de çözünmediği, öz kütlesi katılardan birisinin öz kütlesinden büyük, diğerinin öz kütlesinden küçük olan bir sıvının içine atılacak. Gördüğünüz gibi kum mesela odun talaşıyla kum atmış, kum dibe çökmüş, talaş yüzmüş. Bunun da nedir? Öz kütlesi büyük olan dibe çökecek, talaş yüzecek. Bunun yöntemin de adı ne? Flotasyon yani yüzdürme yöntemi. Genellikle de karşımıza ne çıkar? Metalürji endüstrisinde bazı minerallerin ayrılmasında kullanılır. Santrifüjleme ile ayrılma. Santrifüj deyince aklınıza ne gelecek? Kan tahlili verdiğinizde, laboratuvara gittiğinizde tüpleri alıyorlar ve ne yapıyorlar? Laboratuvara götürüyorlar. Orada büyük santrifüj makineleri var. Resimde de gördüğünüz gibi. Oralara kan tüplerini yerleştiriyorlar ve ne yapıyorlar? Merkez kaç kuvvetiyle bu makineleri çalıştırıyor. Ve bu makine 2000, 3000, 4000 çok devirde çalışıyor. Dönüyor. En sonunda da ne oluyor? Bakın burada resmini vermiş. Kan kolloid bir karışımdır demiş. Santrifüj makinesine gitti. Ne oldu? Böyle gördüğünüz gibi birbirinden ayrıldı. Ve bazıları çöktü, bazıları ne oldu? Üste kaldı. Bu da nedir? Yoğunluk farkı fazla olan aşağıda kalır. Diyor ki bakın katı sıvı karışımlarda katı süzgeç kağıdından geçecek kadar küçükse merkez kaç kuvvetinden yararlanarak katının sıvıda çökmesi sağlanır. Çöken katı uygun yöntemle sıvıdan ayrılır. Aklınıza kan gelsin. Çöktürme yöntemi de derse nedir? Santrifüjleme düşüneceğiz. Savurma ile ayırma yöntemi var. Bu da ne oluyor? Samanla buğday karışımını ne yapıyor? Rüzgara doğru savuruyor. Bir tarafı uzağa, birisi uzağa giderken birisi ne oluyor? Hemen yere düşüyor. Saman ne olacak? Rüzgarın etkisiyle uçacak. Buğday yere düşecek.
Hemen şu yöntemimize bakalım. Aşağıda bazı karışımlar ve bu karışımları ayırmada kullanılan yöntemler verilmiştir. Hangi yöntem karşısındaki karışımı ayrıştırmak için uygun değildir diyor. Ne yapacağız? Şeker tuz karışımı, altın gümüş talaş kum, zeytinyağı su, buğday saman. Bakıyorum. Şeker tuz karışımına ne deriz? Ayrımsal kristallendirme neydi? Direkt evet bu örneği bilecektik. Altın gümüş alaşımı demiş. Alaşımlar ne oluyordu? Erime noktası farkından yararlanılıyordu. Flotasyon neydi? Yüzdürme yöntemiydi. Talaş ve ne olacak? Kum. Evet, talaş suyun üstünde kalacaktı. Kum dibe çökecekti. Olabilir. Zeytinyağı su deyince aklıma direkt ayırma oyuncusu gelecekti. Buğday saman dediğimde ne dedim demin? Eleme değil savurma yöntemini kullanırız dedim. Bir soru daha bakalım. Aşağıda bazı karışımları ayırma yöntemleri verilmiştir. Hangileri tanecik boyutu farkından yararlanılır demiş. Tanecik boyutu farkından yararlanan hangisi oluyor? Eleme yöntemi oluyor. Diğerleri yararlanılmıyor.